Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? İyi misiniz? Umarım iyisiniz, sağlıklı ve sıhhatlisiniz. Sizlere ve sevdiklerinize, kendime ve sevdiklerime sağlık, sıhhat diliyorum. Arkadaşlar, bugünkü sorumuz gene sizlerin attığı DM'den, mesajlardan derleyerek seçtiğim soruların arasından şöyle. Aklımdaki kişi bu gidişin son gidiş mi? İçim bu gidişin son gidiş mi? Birçok kez ayrıldık, barıştık ama içim bu kez bitti diyor. Bitti mi? Soralım bakalım. Beğenen, paylaşan, beğenen, takip eden ve yorum yapanların adına. Aa, kafa gidiyor bazen. Aklımdaki kişi bu gidişin son gidiş mi? Defalarca ayrıldık, barıştık ama içim bu kez bitti diyor. Bitti mi? Açılıma dahil olmak istiyorsanız arkadaşlar beğenip takip edip yorum yapmayı lütfen unutmayın. Çünkü zaten görüyorsunuz tüm niyetlerimi beğenen, paylaşan ve yorum yapan arkadaşların niyet alarak açılımlarımı yapıyorum. Aklımdaki kişi bu gidişin son mu? Defalarca ayrıldık, barıştık ama içim bu kez bitti diyor. Bitti mi? Bakalım ne diyecek? Zamansız zamana olduğunu biliyorsunuz. Karşınıza ne zaman, hangi ay, hangi yıl, ne hangi zaman çıkarsa çıksın o an için dinleyip uyanları alıp uymayanları evrene gönderiyoruz. Kolektif bir açılım olduğunu biliyorsunuz. Beğenen, takip eden ve yorum yapan arkadaşlarım için soruyorum. Aklımdaki kişi bu gidişin son mu? Defalarca ayrıldık, barıştık ama içim bu kez bitti diyor. Bitti mi? Bakalım ne diyecek? Bakalım, bakalım, bakalım. Bakalım neler söyleyecek arkadaşlar. Evet. Diyor ki yani evet birçok kez ayrıldınız, barıştınız defalarca birçok kez. Bizi bir şekilde bir güç, ilahiden gelen bir güç, anlamını bilemediğim, istemiyorum, bitti aman ben de istemiyorum desek de hep bir araya evet dediğin gibi getirdi. Çünkü seninle anlaşamadığım, seninle geçirdiğim zamanda of bıktım dediğim şeyleri sensizken özlüyorum. Seni özlüyorum. Şu an Duyguları bir kenara bırakarak mantıklı hareket etmek istiyorum. Evet, ona nasıl gitsem veya ona ne söylesem, ondan da ne istesem, ne duymak istediğimi söylesem ki bir daha böyle git gel olmadan nasıl daha iyi yapabiliriz, nasıl daha devamlı ve güçlü bir ilişki sürdürebiliriz diye düşünüyorum. Evet, bitti. Biraz da sessiz kaldım. Bu da hareketsiz, sessiz, hiç toparlayıcı. Hani hep sana gelirim, yazarım, ararım, adım atarım veya birilerini araya sokarım. Bu sefer bunları yapmadım. Aslında ufaktan gene böyle bir kendimi gösterdim ama çok böyle daha evvelkiler gibi olmadığı için sen de bu sefer içim bitti diyor. Bitti mi diyorsun. Geride bırakmakla ilişkiyi güçlendirmek arasında kafamı toplamak için bekliyorum. Yok, aramızdaki bu durumu toparlamak istiyorum ama şu an yakın bir zamanda adım atacak, atabilecek ve doğru kararlar alabilecek şekilde görmüyorum kendimi diyor. Devam ediyoruz. Aklımdaki kişi bu gidişin son gidişimi, birçok kez ayrılıp barıştık ama içim bu kez bitti diyor. Bitti mi? Beğenen, takip eden ve yorum yapan arkadaşlarım için soruyorum. Devam ediyorum. Bir de buraya soralım bakalım devamını. Evet arkadaşlar. Bakalım ne diyecek. Evet. Evet arkadaşlar. Diyor ki bizim ikimizin ne yaşarsak yaşayalım. Demin de dediği gibi dedi ya hani of ya aman bitsin daha rahat ederim dediğimde seni özlüyorum. Ve ben senin artık daha evvel de birkaç açılımda bunu söylemişti. Çok masum, temiz, iyi duygularla bana yaklaştığına eminim. Ben biraz zorladım. Evet, senin her adımını, sevgini, daha evvel yaşadığım olumsuzluklar ve seni belli etmesem de çok kıskandığım için, seni biraz kendimden daha havalı, daha önde gördüğüm için ben bu ilişkiyi zorladım. Kontrol benim elimde olsun, seni yöneteyim dedim, yönetmek istedim.
Fakat bunu sana itiraf etmesem de evet, sen gerçekten çok iyi niyetli, çok şefkatli ve bana net bir sevgiyle geldin. Benim bu baskılamalarımı ama sana sökmedi. Tamam böyle geldin de bunlar da sana sökmedi. İşte bunun için hani istiyorum ki kontrol benim elimde olsun. Ben yöneteyim, benim dediğim gibi olsun. İşte gitme, gelme, burada yaşayalım, bunu yapalım, bunu harcayalım gibi gibi. Çünkü sen baskın bir karaktersin. Ben de baskın bir karakterim. O yüzden de bunu yapmaya çalıştım. Evet, karakterinde, yani sevginde, iyi niyetinde, bu artık yani benim için dört dörtlük kesin bir görüş. Benden bile daha iyi niyetli, benden daha düzgün, şefkatli yaklaştın ilişkimize. Ama işte bu kontrolü eline almak, vermemek, bu beni biraz korkutuyor. Çünkü baskın karakter olduğundan dolayı gemileri yakabiliyorsun. Ben de öyleyim. Ama sana kavuşmak istiyorum, sana sarılmak istiyorum. Seni çok özledim. Vuslat. Ve aslında senin karşına gelip konuşmak istiyorum. Bu bitiş son değil. Hani defalarca gittim geldim ya, gene geleceğim. Gene bendesin, ben de sendeyim. Fakat bu sefer işte hani gene kendimce arkadaşlar şöyle düşünüyor. Hani ne yaparım da onu kendi hamurumda yoğurabilirim diye düşünüyor. Sizi kendi istediği gibi şekillendirmek istiyor arkadaşlar. <clears throat> Peki şuradan devam edelim. Bitiş son bitiş değilmiş. Peki en yakın süreçte aklımdaki kişi nasıl bir adım atarsın, ne yaparsın, ne yapacaksın? Şu an kalbinle değil mantığınla hareket etmek istiyormuş. Bakalım 3 tane de buradan kalpten kalbe mesajlar alalım. Bakalım en yakın süreçte düşüncesi, adımı nasıl ve ne şekil olacakmış, neler düşünüyor, neler söyleyecek bize. Birinci kartımız, ikinci kartımız ve üçüncü kartımız. Birinci de dedi ki arkadaşlar, neler yaşadığımı bilen tek kişi sensin ve seninle bu konuda konuşuyor olamamam çok kötü. Yani diyor ki benim koşullarım, şartlarım belli. Bazı şeylerde bana uymalısın. Ama sen de demin dediğim gibi çok diktatörsün, çok inatçısın. Ortayı bulamamamız beni çok üzüyor diyor. İkinci kartımız dedi ki senden vazgeçemiyorum.
Aldık, kabul ettik. Ve üçüncü kartımızda ne dedi biliyor musunuz arkadaşlar? Aşkımız asla yok olmayacak. Bu gidiş son gidiş değil, bitiş değil. Bunu görmüş, anlamış olduk, ifade etti. Fakat o size bazı şeyleri kabul ettirmek, kendi istediği gibi bir şekle sokmak ilişkiyi istiyor. Dediğim gibi şehir, maddi, manevi, onun daha mutlu olacağı şekilde olsun ilişki istiyor. Siz de baskın karaktersiniz. Evet, o da zaten bunu kabullenmiş. Bir tek burada hani bu sefer biraz hani çabuk hani son gidiş gibi yapayım. Belki beni özler de bazı şeylerde geri adım atar mı, bana uyar mı diye düşünüyor. O da fedakarlık yapmayı istiyor. Çünkü sizden vazgeçemeyeceğini o da anlamış. Yol arıyor. Bu gidiş son gidiş değil, bitiş değil. Bitmemiş arkadaşlar. Bakacağız, takip edeceğiz. Sizi seviyorum.